Güzellikler paylaşıldıkça büyür denen kavram burada kendisini gösteriyor.
Bir ya. Gösteriyor.
Yani biz çok mu hayalperestiz? Yani insanlar bugün yaşantılarını çatışma üzerine kurmaktan ne bekliyorlar?
Ya Allah.
Yani huzur, kendilerini huzursuz edecek bu yaşam tarzının onlara kazandıracağı nedir?
Yani.
Yani akşam sabah korku ve tedirginlik içinde, o beni vuracak, ben onu vuracağım korkusu içinde yaşamak. Yani fani bir hayat için değer mi gerçekten?
Allah Allah. Yani
Yani var olan şeyler Cenab-ı Hak insanlara yetecek şekilde fazlasıyla yaratmış. Yani biraz insaflı, hakperest olarak paylaşımı göze alabilsek.
yaratmış. Ya.
Bunların insanlığın gündeminden kalkması çok kolay bir şey.
Evet. Evet.
O yönüyle de e, Müslümanların bunlara önderlik edebilmesi için önde, önce kendi işlerindeki birlik ve dirliği kurmaları lazım.
Ya. Kurma.
Onun önemine işareten Bediüzzaman Hazretleri biliyorsunuz şu zamanın en mühim farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır demiş, değil mi?
İslam'dır demiş.
O yönüyle maksatta ittifak etmek lazımdır.
Ya.
Ve e, ittifak cehaletle olmaz, e, bilgiyle olur, ilimle olur diyor, değil mi?
O. Ya bilgiyle. Ya. Lakin aynı diyor.
E, bu, bu, bu mesajlar hakikaten bugün özellikle ve öncelikle İslam dünyasının değerleri olmaya benimsenmesi gereken, takip edilmesi gereken ve hayata geçirilmesi gereken değerler olmaya mecburdur.
Öyle, öyle diyor. Mesela. Ya.
İhtiyaç var. Ve bunlar diğer milletlerin de ihtiyacı var. Yani ben silahım var, güçlüyüm. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı her vesileyle söylüyor. Yani gücünü silahından alan bir haklılık olmaz. Siz hakikati halde haklıysanız, vicdanen müsterihseniz öyle haklı olursunuz.
Sen o zaman yani.
İnsan öldürerek, toprak gasp ederek haklı olunmaz. Onun için hem de bu asırda, hani insanın medeniyet kavramını dilinden düşürmediği bir asırda işgalle, zulümle, kan akıtarak bir yere varmak hem medeniyet değil, hem insanlık değil. O bakımdan duamız ve temennimiz inşallah bunların bu değerler ışığında şekillenecek bir sürece girdiğimize inanalım, güvenelim ve bunun teşvikçisi olalım.
İnşallah. Evet. Güvenen. Aa.